Durum düşündüğümden daha ciddi ha.
Ne oldu?
Daha asıl sağa ne oldu? Diyeceğim de ne oldu gün gibi ortada. Fatih o şeyi nasıl yapacağız ya? Ee, onun için valiliğe mi gitmek gerek yoksa emniyete mi başvuracağız? Ben diyorum ki seni bekçi yapalım. Zaten bu saatten sonra sana uyku haram. Sabaha kadar dolanmışsın Trabzon'da. Ha? Maaşın da olur. Kadro da verdiler. Güzel yani.
Sen de uyuyamıyorsun.
Eyvallah uyuyamayırım. Olmay. Sağa dönerim yok. Sola dönerim yok. Kıza ayrım yok. Gülüyorum yok. Olmay. Ben de anlamadım. Ama dikkat ettiysen Berrak ne kadar da güzel olmuş bu akşam. Değil mi? O gözünün altına makyaj falan da yapmış.
Ee, güzeldi.
Gerçekten.
Hatta
Ne hatta?
fazla güzeldi.
<laughs> O ne demek la öyle?
La bir şey demek değil öyle işte.
La oğlum Fatih saçmalama da. Nedir bu kara sevda tripleri? İkizim. O kadar basit ki. Gideceksin. Delikanlı gibi. Kızın karşısına çıkacaksın. Diyeceksin ki ben seni seviyorum. Bu kadar da bitti gitti.
La o iş öyle değil işte.
La nasıl öyle değil?
Değil işte. Murat, ben senin gibi değilim. Ben Tahir abim gibi değilim. Ben Mustafa abim gibi de değilim. Ben gidip Berra desem ki senden hoşlanıyorum. Bana ne diyecek biliyorum.
Ne diyecek?
Arkadaş kalalım Fatih. Sen çok iyi bir insansın. Ben seni kardeşim olarak görüyorum. Seni abim olarak görüyorum.
Ne bilirsin öyle diyecek?
Tecrübe. Oğlum ben koluna takılacak adam değilim. Ben omzumda ağlanacak adamım.
Fatih, bak salak salak konuşup benim canımı sıkma.
Yo. Niye salakça olsun ki? Öyle. Ben Berra ya da başka bir kıza çıkma teklifi ettiğimde bana senden nefret ediyorum demesine, seni kardeşim olarak görüyorum demesine tercih ederim. Olur, neden olmasın diyerek umutlandırdın ya beni. Hayal de olsa güzeldi be ikizim. Sağ ol.
Mustafa, ben sana bir şey diyeceğim.
Ha. De bakayım.
Biz yarın sabah gelin hamamına gidiyoruz.
Ya kızım ne hamamı ya? Ya sen yüklü kadınsın, sıcak çarpar bir şey olur ha.
Olmaz. Olmaz, olmaz. Ben ara sıra çıkarım soğukluğa.
Ya kızım ayağın ayağın kayacak bir şey olacak bu sağa ya. Etme ha. Oy nenem. Ben yanlış bir şey dedim yine ha.
Tabii. Bu karnımdaki çocuk bir tek senin çocuğun çünkü. Sadece sen düşünürsün. Ben düşünemem. Ben düşüncesizim çünkü. Teessüf ederim Mustafa. Bak Mustafa zaten ağlamaya yer ararım. Üstüme gelme. Sus. Ne? Sus ha böyle. Sus. Benden ne konuşacaksın ki? Ben konuşmaya değer bir insan mıyım? Konuşma benimle Mustafa. Konuşma. Ben insan mıyım?
Estağfurullah.
Dokunma bana Mustafa. Dokunma bana. Haydi Mustafa, Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Siz hamama gidiyorsunuz ha?
Hı hı.
Hadi Allah'a emanet.
Çok güzel bir şeymiş.
Neymiş o?
Kocanı işe uğurlamak.
Hadi bakayım uşaklar.
Doğru arabaya haydi. Yedim o konuyu yolda konuşuruz ha.
Tamam konuşuruz.
Kıskanmaya başladım yalnız, haberiniz olsun.
Olur mu ya öyle şey?
Hadi kolay gelsin.
Günaydın.
Günaydın Devrem.
Günaydın. Hadi. Kolay gelsin.
Hayırdır hamama servise mi başladın?
Kader ve Devrem. Sen okul servisi, ben hamam servisi.
Hadi kolay gelsin.
Lan sen nereyesiniz haydi?
Günaydın.
Günaydın.
Geldik abi geldik. Özel şoförünüz oldum ya.
Estağfurullah abi.
Kapınızı açamıyorum Murat Bey, kusuruma bakmayın.
Sıkıntı yok abi.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.